Alanya Posta Medya'da yatan yatırım başlığıyla daha önce gündeme taşınan Karakocalı Mahallesi'nde bulunan içme suyu arıtma tesisi hizmete girmesinin ardından Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin Alanya menba kalitesinde içme suyuna kavuşuyor. Suyun gücü milletle buluşuyor notuyla paylaştığı tesisten Alanya merkezde bulunan mahalleler faydalanmaya başladı. AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mimar Mustafa Toklu konu hakkında yaptığı açıklamada, öncelikle Alanya'mıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hükümetimizin Alanya'mıza kazandırmış olduğu önemli yatırımlardan biri olan Dim Barajı'ndan alınacak günlük 90 bin metreküp suyun arttırılması sağlanacak ve Alanya'ya içme suyu olarak verilecek. Alanya'ya kazandırılan arıtma tesisi ASAT'a devredilmiş olup ASAT tarafından Alanya'da 16 mahallemize su verilmeye başladı. Arıtma tesisi günlük toplam 150 bin metreküp kapasiteli olarak tasarlandı ve ilk kademesi olan günlük 90 bin metreküplük kısmının yapımı tamamlandı. Alanya menba kalitesinde su içecek dedi. Toklu, bölgemizle alakalı iletmiş olduğumuz istek ve taleplerin incelenip hayata geçirilmesinde her zaman büyük payı olan başta Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli ve bölge milletvekillerimize halkımız adına teşekkürlerimizi sunuyoruz ifadelerine yer verdi.